Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet arkadaşlar, kanalımda daha daha güzel videolar görmek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ben öyle abone falan dilenmeyeceğim. İsteyen olur, isteyen olmaz kardeşim. Şimdi Brawl Stars'ıma Bismillah. Arkadaşlar bir dakika, şu sesi kısayım. Ödüm patladı.
Surge Protector!
Şunu kapan. Kapan kapan. Evet. Şimdi arkadaşlar şu anlık tekim. <laughs> Şu anlık tekim. Ama ileride arkadaşlarım da olacak. Şimdi. Arkadaşlar eğer şeyiniz varsa kupanız 8000 kupanız falan böyle bir şeyiniz varsa kulübümüze gelebilirsiniz. Acı. Şimdi bakın beriye çok az kaldı ama elmasım yok. Arkadaşlar bir de mega kutular geldi. Sizin için biriktirip bir sürü açacağım. Hesabımı puanlayın lütfen. Bence bu hesabım güzel. Şuradan görevi çok olan biri seçelim. Ben kendim biraz maç yapacağım. Sonra belki sizle, sonra arkadaşlarımla video çekeceğim. Belki istek olursa FNAF, The Baby in Yellow, bir sürü oyun çekeceğiz arkadaşlar. Bu yazı hep beraberiz. Grifle şunları alalım. Money money money. Fark ettiniz mi bir dakika? Bak Grif hareket ederken kafasındaki paralar sallanıyor bak şunlar. Da ben nasıl göstereceğim ki? Evet arkadaşlar iddia koyuyorum. Mr. Beast'e geçersek yüzümü açıyorum. <laughs> Geçemeyiz ki. Şunu alayım. Şu kutuyu alayım. Orada bir Leon var. Sıkıntı o. Vurma. Şunu bir... Aa, ölüyorum. Bir de arkadaşlar benden cezalı mezalı bir şeyler beklemeyin. Cezalı ama şey yaparız belki. Aa öldüm ya. Arkadaşlar lütfen linçlemeyin. Bot değilim ama güzel güzel de oynuyorum. Hesabım güzel bu arada. Bakın size hemen hesap yılımı gösteriyorum. Oy 2020. Şimdi birkaç el Brawl Stars atalım arkadaşlar. Sonra istek eğer şimdi birazdan Nus Brawl'da kutu açarız. Azıcık sıfır hesap yaparım, kutu açarız Nus'ta. İster misiniz? Bence yapalım. Yaparız yaparız. Sıkıntı yok. Orada bir şey mi gördüm ben? Money money money. Ay Piper var. Çok çok kötü, çok kötü, çok kötü. <gasps> Anne.
What? Yenilmedim. Lütfen. Ay kim beni izliyordu? Arkadaşlar evet gelin şimdi bir Nus Brawl'da birazcık kutu açalım. Çabuk. Hızlı hızlı. Nus Brawl'da kutu açalım. Nus diyeyim. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Sürsün kayıt. Bir de burada eski şey de gelmiş. Of.
YOLO! Woo!
Bunları kapat. Arkadaşlar bakın bu benim Nus'taki hesabım, 8000 kupam falan var. Üf, 35 rank kitim var nasıl? Şimdi bir dakika bu hesaptan çıkalım. Nus Connect bu hesaptan çık çık çık. Logout. Giriş yapmadan. Hesabı kaydedeceğiz zaten. Hesabın ismini çağrı oyunda yapıyoruz. Çabuk koş mu? Çabuk koş mu? Lan burada niye karakter var? Lan. Bu ne? Giriş yapmadan oyna. Bu ne? 28 arkadaşlar 28 karakter var. Bu ne anlama geliyor? Gel ona göre 10 yaz bir şey. Arkadaşlar 10 yazınca bir şey gelmiyor. Bir de mega kutu açalım. Arkadaşlar bir 10 12 Temmuz'da mega mega kutular geliyor. 12 yazdı. 12 yazdı lan. 2 karakter birden. Hissedin hissedin ne geliyor bir şey söyleyeyim mi? Bence Frank. Bu Frank'im var. Efsanevi geldi. Bo geldi. Tarihim. Bence destansı gelecek. Oley bildim. Arkadaşlar en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini aşağıya yazarsanız sevinirim. Oy! Lan Nani geldi. Ne çabuk. Arkadaşlar bir de ilk videom çok kısa sürebilir. Bilmiyorum öyle. Ama gelecek videolar bayağı uzun olur yalnız. Arkadaşlarımla beraber. Çünkü video fikri tam bulamadım. Tam video fikri bulamadım. 11 yazdı. Ne geliyor? Bence bir şey söyleyeyim mi size? Gizemi geldi. Oy ne temiz kalbim var lan. Bu ne be? Ufak tefek Charlie gösterse eman. Arkadaşlar gelin size yeni güncellemede gelecek kostümleri göstereyim. Bak. Bu star... Aa, hiçbir kostüm alınmamış değil. Arkadaşlar bir dakika durun. Hemen gösterelim. Bu Emz'in Medusa Emz kostümleri geliyor. Pearl. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Aman boş verelim. Birazdan sneak peek videosu atarım. Çok isterseniz sneak peek videosu da atabilirim. O Dynamite geldi. Süper enderlerim tam tam değilmiş arkadaşlar. Bu ne? Of.
El Primo. Arkadaşlar bir de size videonun sonunda bir şey göstereceğim. Lan karakter çek. Bundan karakter çıkarsa bundan eğer efsanevi çıkarsa abone olursunuz, tamam mı? Bundan eğer efsanevi çıkarsa abone oluyorsunuz. Oy Leon, Leon. Abone olun çabuk. Çabuk abone ol. Abone olun çabuk, bakın dedim Leon çıktı. Eğer bundan bir dakika. Eğer bundan birisi gizemli, eğer iki gizemli çıkarsa kanalıma bu videoya like atıyorsunuz. Olmadı. Ama zaten iyi olmadı ki. Gaz geldi. 10'da 10 oldu. Arkadaşlar bir de size telefonda güzel şeyler de gösterebilirim. Nulls Brawl nasıl indirilir? Bilmiyorsanız hemen gösterebileyim. Bir dakika. Arkadaşlar bilmiyorsanız Google'a Nulls Brawl APK indir yazıyorsunuz. Bakın öbür sitelere girmeyin bak. Orada bekleyin göstereyim. Bakın. Şurada giriyorsunuz. Buraya Nulls Brawl yazıyorsunuz. Bakın şu siteye gidiyorsunuz arkadaşlar, sık ziyaret. Nulls yazıyor. Anladınız mı? Şimdi geri dönelim Nulls'a. İşte bayağı kutu açalım. Dur. Bismillah. Doğru lan. 11. Hadi lan. Bundan efsanevi çıkarsa like atıyorsunuz. Tara geldi. Hı? Keşke 2018 gibi ya. Kutu açıyoruz. Savaş kutusundan efsanevi gelmez. Savaş kutusundan direkt karakter gelmez ki. Mega. Mega 1 1 yazdı. Sıkıldım. Siz tabi bu videoları izleyeceksiniz de. Ben bunları zar zor çekiyorum. Saat kaç? Baksanıza. Ama 11 yazdı. Hadi karakter. Te Allah belanı ya. Oğlum ben Spike sevmiyorum. Ben Spike'den nefret ediyorum. Şimdi diyeceksiniz Spike güzel karakter de ben sevmiyorum Spike. Evet arkadaşlar. Günde bir video gelecek. Herkes hazırlıklı olsun. Evet arkadaşlar birkaç tane daha kutu açalım ve sonra videoyu bitirsem mi? Bence daha erken ya. Daha ne yapacağız ki ama?
Arkadaşlar yarın bir The Baby in Yellow videosu gelir mi? Veya FNAF. Ama paramı satın almam ben. Ne yapsak ki? Duolingo'da 200 günüm. Üf. Yani böyle EAFC oynayanınız varsa liglere açıksanız hemen göstereyim ligimi. Çabuk gelin ligime.
EA Sports. It's in the game.
Bu sesleri de kısmak lazım. Allah. Birazcık EAFC oynayalım. Bir de ben tüm görevlerimi bitirdim. Kadrom mükemmel. Kadromu göstereyim. Kadrom çok güzel. Açıl artık. Açıl, açıl. Açıl sana. Benim hatta şu anda İngiltere Hollanda maçı var. Bakarız birazdan skora. İnşallah İngiltere yener. Hollanda bizi elemişti. Bu arada Hollanda maçındaki o hani ikinci gol vardı ya, Mert Müldür kendi kalesine atmıştı. Aslında o golde şey vermiş lan. Foul vermiş. Bakın takımım nasıl. 100 Cantona 99 Henry 99 Shevchenko 101. Bu arada en sevdiğim futbolcu bu. Herkesin Ronaldo olur, Messi olur. Benim bu. Kalecim de çok güzel. Da Game Over hala 98. Hemen size ligimi göstereyim. Ligimiz bu arkadaşlar. Açılsa. Arkadaşlar ligimiz bu. Hemen ligi göstereyim. Ligimizin üyeleri yakar. Bakın. Kayserispor, Zaza, İsmail, HGN'nin sesi. İşte benim arkadaşım da bu. Şu Kayserispor arkadaşım. Oyun oynarsak bununla gelecek. Bu takımı çok güzel değil mi? Ama ben onu yenerim. Bakın takımın ligi size göstereyim. Ligi bir dakika. Ligi hemen göstereyim. Ligimizin adı büyük, hepsi büyük harflerle Henry. Lige bakın, orada şey diye birisi olacak. Paris küçük harflerle. Bakın şöyle bir. Bakın mesela böyle bir ligimiz var. Anladınız mı? Lan ne oluyor? Şimdi ne yapalım? Gelin bir Division Rival. O bu ne lan? Yuhu. FIFA oynayan varsa istek atabilir, gelir ligime. Gelin bir tane tek tek maç yapalım. Abi hayır hayır hayır. Ya hayır hayır, çık buradan. Çık buradan. Heh. Teke tek.
Bu da ilk videom. Eğer en son videomda, eğer en son çıkan videomda 1000 abone olmamışsam başarmamışım demektir. Da başaramam ki hocam. Bin abone ne ya? Mr. Beast misin sen? Ya arkadaşlar bir de ben söylüyorum. Eğer Mr. Beast'e geçersek yüzümü gösteriyor. Vallahi doğru diyorum. Lan hayır çıkma ya. Çıkma oyundan ya. Tamam ha çıkmadı. Çıksa şurada şey gözükürdü. Fra yazıyor ya. Oha hocam bir şey yok be. Ya hak. Hayır ya. Hayır lan. Yemeyelim. Uf Nesta be. Ne var hocam ya? Şşt, evet hocam bir şeyler var. <laughs> YouTube'da ünlü oluruz. Figo. Shevchenko. Lan. Arkadaşlar bir dakika. Lan. Bilgisayar kendi kendine açıldı. What? Ha tamam. Arkadaşlar şaka şaka, eğer 100.000 abone olursak yüzümü gösteriyorum. Uya ha. Puh. Zeki Çale ne yaparsın? Ha gole gidiyor. Gol atacak. Gole gidiyor. Gole gidiyor. Abo Sommer'e gel. Arkadaşlar eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Uf. Ne oluyor lan? Creeper, Modric, Kovacic, Cicic, Luis Figo bak izle. Hoba. Hop. Hoba. Lan ne yapıyorsun? İşte neden bu kadar çok kasıyor bu? Aa, gördü Luis Figo. Verdi Shevchenko'ya. Shevchenko. Sesim niye o kadar az? Çünkü saat geç. Cantona. Cantona. Cancelo gördü kaleyi. Cancelo ne yapıyor? Verdim pası Shevchenko. Hocam el var el ya el el. Ne oldu?
Ana. Uy ana. Lan çıkardı ya. Henry buna çok sinirlendi. Modric gördü kaleyi. Modric. Aa! Aa, çok sinirlendim şimdi. Öf ya, çok sıkıldım. Arkadaşlar, arkadaşlarımla Brawl Stars'da vs atarız. Yallah. Arkadaşlar çok, normalde YouTuber'lar böyle çok sesli konuşurlar, şey yaparlar da. Ben neden sessiz konuşuyorum? Çünkü çok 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 geç bu arada. Öf. Öne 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 eğilmece. Kantona. Kantona. Ya. Lan. Evet arkadaşlar, hayalim benim futbolcu olmak, güzel defansımdır ha. Hayır, yeter ama. Arkadaşlar, erkekliğin bir kuralı vardır. Nedir biliyor musunuz? Yenilirken kaçmak. İşte bu. Yenilirken kaçmak. Kaçmak tabii ki de arkadaşlar yani. Siz ne bekliyorsunuz? Bir de size bir şey göstermek istiyorum. Şuradan şu kanala abone olur musunuz? Dur. Şu kanala abone olur musunuz? Lütfen. Bu benim arkadaşımdır lo. Buna çabuk abone olun. Çabuk. Bakın ona 24 tane videosu var lan. Lan bu ne ara video paylaştı? Bakın size mükemmel bir editini izleyeyim mi? Lan dur dur. Ya dur ya, farklı bir editi yok mu? Dur. Bak bak. Uy. Ben kendisine sorumları çalmamış, kendi emekleriyle yapmış.
Başka bak şu. Bak. Bu adama abone olun. Bu adama abone olun. Bak kanalında burada var. Of. Bak bak. Hocam uç artık ya. Oy. Arkadaşlar bir dakika bir şeye bakmam lazım hemen. Bu Hollanda İngiltere maçı vardı ya. Bir ona bakalım. Çabuk. Yeah, İngiltere yenmiş. Yani finalde İspanya İngiltere göreceğiz oğlum adamlar. <gasps> Ne oldu lan? Gelin mini mini cup oynayalım. Oyunu lan. Anca bunu oynayabiliyormuşuz ya. Ben kimi tutuyorum biliyor musunuz? Ben İngiltere'yi tutuyorum bu arada. Bak şak. I am Megara. Ya başlarım böyle şey. Kapat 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 kapat. Arkadaşlar ilk videom böyleydi. Biliyorum çok kısa sürdü ama görüşürüz.